Hayırlı ve uğurlu olsun.
Biraz gel.
Karpuzumuz.
Çiftçi burada Sayın Valim.
Peki size bir soru sorayım. Neden? Yani her her şeyle doğal. Yani içerisindeki cevizin balı, gerçek Ondan daha güzel bir şey bilmem. Merhaba. Nasılsınız? Afyon. Nereden geliyorsunuz?
Afyon'dan geliyoruz.
Güzel. Şimdi bakın, yani nihai ürün haline getirmiş olan Afyon'un sucuğu. Afyon'da mesela gıda sektörü bu şekilde gayet güzel gelişti. Yani Afyon şu anda hem ham madde olarak hayvancılığı yapıyor ama aynı zamanda nihai ürün olarak da kendileri sucuk olarak. Sadece sucuk değil, yani başka alanlara da sucuk diye başlayan şeyler kaydı şu anda.
Ağızda kalan şey.
Almıyor.
Tercih sizden, kalite bizden. Batman'ın yeni yüzü.
Bugün dünyada gıda artık sadece insanların bir ihtiyacını karşılayan bir sektör olarak değil, aynı zamanda bir ulusal güvenlik meselesi olarak ele alınıyor. Geçmişte herkes milli güvenlik diye bir kavramı bilirdi. Yakın zamanda buna enerji güvenliği diye bir kavram eklendi. Bundan 5-10 yıl öncesine kadar da gıda güvenliği dediğimiz zaman da gıdanın insanlara, tüketicilere hijyenik koşullar altında ve sağlıklı koşullar altında sunulması anlamına geliyordu. Ama bugün artık gıda güvenliği dediğimiz zaman bunun gıdanın teminiyle ilgili bir kavram haline geldiğini ve aynen ulusal güvenlik gibi, enerji güvenliği gibi bunun temin edilmesi, insanlara sunulmasının bir güvenlik meselesi olarak ele alındığı bir dünyaya şu anda gelmiş durumdayız.
Gıda dediğiniz zaman bu fuarın hemen arkasındaki iki kavram daha ön plana çıkıyor. Bir tanesi tarım, diğeri de hayvancılık. Bu gıdanın hem ham maddesinin temini anlamına geliyor ama aynı zamanda da ülkelerin de, illerin de, ilçelerin de, beldelerin de, ekonomisinin de pek çok noktada can damarı olmak gibi bir anlama geliyor. Tabii tarım ve hayvancılık dediğimiz zaman çok ehemmiyetli olan bir hususu hiçbir zaman gözden kaçırmamak zorundayız. Evet, tarım ürünleri, hayvancılık, bunlar hayatidir. Bunların azlığı herhangi bir şekilde gerçekten de bir güvenlik meselesidir. Ama aynı zamanda gıda ürünlerinin, tarımsal ürünlerin, hayvancılık ürünlerin de yüksek katma değerli ürünler halinde üretiliyor olması da yine aynı şekilde hayati ehemmiyete haiz olan bir konudur.